Merhaba.
Merhaba.
Evet, bugün sevgiyi konuşacağız.
Ay, çok ilginç bir konu.
Çünkü
<laughs>
aslında her programın içinde bir şekilde altlarını deşip şöyle biraz kurcalasak sevgi çıkar.
Sevgi açlığı çıkıyor.
Evet, sevgi sorunsalı çıkar.
Sevgi arzusu çıkıyor. Evet.
Sevgi hormonlardan mı ibaret demiş. Hani biraz daha etraflı ama hani ben özetle sana böyle ileteyim.
Hmm, evet. Hormonlardan mı ibaret? Yani evet sıkça böyle bazen gazetelerde, dergilerde yer alıyor. İşte aşık olduğunda şu hormon salgılanıyor. İşte efendim aşk bittiğinde bu hormon kesiliyor gibi hep böyle sevgiyi de fiziksel olarak açıklama çabası var. Bunun nedeni aslında tıbbın kendisinden kaynaklanıyor. Şimdi öncelikle bir buna gireyim. Bugün konuşuyorduk. Tıp ne zaman bilim oldu? Tıp aslında Batı tıbbından bahsediyoruz.
Batı tıbbından bahsediyorsun.
19. yüzyıla kadar, daha doğrusu Pasteur'ün mikroorganizmaları keşfine kadar tıp bir sanattı.
Mikropları keşfine kadar.
Mikropları, evet işte mikroorganizma diyorum. Keşfedene kadar tıp bir sanattı, bilim değildi. Ne zaman ki bu, yani tıp fakültelerinin tarihi de o kadar, 100-150 yıl kadar.
Sanat derken nasıl sanat olarak algılanıyordu ondan önce?
Çünkü daha önceki şifacılar doğanın doğal yollarını kullanıyorlardı. Kendi becerilerini katıyorlardı. Kendi sezgilerini kullanıyorlardı. Kendi hissettikleri otları, işte börtü böcekleri toplayıp ilaç haline getiriyorlardı. Enerjiyle iyileştiriyorlardı. Dolayısıyla şifacının sanatı önemliydi kişinin iyileşme hızında.
Evet.
Yani ve bir büyüsü vardı o zaman tıbbın. Çünkü şifacılar az sayıdaydı.
Tabii öğretilebilir, eğitilebilir bir şey değil.
Değildi. Tıp ne zaman ki bilimsel oldu, işte tıp fakülteleri kuruldu. Bu sefer profesyonel şifacılar, yani doktorlar ortaya çıkmaya başladı.
Çıkmaya başladı.
Daha çok Doktor, yani tırnak içinde eğitimci ortaya çıktı. Sonuçta doktor dediğim şey aslında bir eğitimcidir. Yani hastasına sağlıklı olma yolunda eğitim verir.
Olması gereken bu.
Olması gereken bu. Ve bu süreç içinde de her şey vücutta kimyasala indirgendi. Efendim şu şu kimyasal dengesizlik var, al bu hapı.
Yani hormonlar keşfedildikten sonra birçok şey hormonlara bağlanmaya başlandı.
Yani evet, hep hormonal dengesizlik.
Tabii adrenalin salgılanıyorsa kızgınsın, endorfin salgılanıyorsa işte ağrını hissetmezsin, serotoninde mutlusun, oksitosin esas tabii burada çok belirleyici.
Ona oksitosine geleceğiz de demek istediğim ilaç firmalarının bu kadar güçlenmesiyle sonuçta silah sanayinden sonraki en güçlü firmalar ilaç sanayi, ilaç firma ve her şeyi hormona, fiziksel boyuta indirgeyerek işte o eksik al ilaç, bu eksik al ilaç. Yani insanları dışarıya bağımlı, kendilerine bağımlı kıldılar. Bugün artık bir insanın hangi duygusu varsa ilaç var. Uyanmak için ilaç, uyumak için ilaç, depresif olduğun için ilaç, üzüldüğün için ilaç. İlaç, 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 ilaç.
Hiperaktifsen yine ilaç.
Hiperaktif, her şey ilaç. Hemen de şey işte hormon dengesizliği. Ha bu demek şimdi evet tabii ki hormon dengesizliğinden dolayı duygularımız değişmiyor. Duygu dengesizliğimizden dolayı hormonlarımız değişiyor.
Hormonlarımız değişiyor.
Bedenimizde bizi mutlu kılan doğal hormonlar var. Demin bahsettiğim gibi serotonin, doğal mutluluk hormonu. Endorfin, ağrı kesici hormon, yani doğal morfin.
Evet.
Bir de sevgi konusunun en güzel doğal iksiri vücudumuzdaki oksitosin. Oksitosin sevgi hormonu, bağlılık hormonu daha doğrusu. Oksitosindir anne ile bebeği birbirine bağlayan hormon. Oksitosindir sevgilileri birbirine bağlayan hormon. Çünkü oksitosin bir bebek anne doğum anında ve meme verirken bebek de anne de oksitosin salgılar. O yüzden anne bebeğe aşıktır.
Peki yani
Bu doğanın kendisini koruma, yani çocuğuna baksın, çocuğunu terk etmesin diye
o zaman sorunun cevabı sevgi hormonlardan ibarettir gibi çıkıyor.
değil.
<laughs> Yani buraya kadar anlattıklarından böyle bir sonuç çıkabilir.
Çıkıyor. Şu var, şu var. Çünkü doğa da yardım ediyor. Çünkü bunlar gerekli. Bakın bir Doğada her şey türün sürmesine yönelik. Anne ile bebeğin bağı olmalı ki sevgide, sevgi olarak anne bebeğe bakabilsin, bir sonraki neslin büyümesine destek olabilsin. Bu çocuğun doğması için de iki insanın cinsel birlikteliğe ihtiyacı var. Yani çocuğun anneyle ve babayla büyümesi için orgazm esnasında yine oksitosin salgılanıyor.
Oksitosin salgılanıyor, evet.
Bir de dokunulduğunda, sarıldığında vücut oksitosin salgılıyor ve bu da içimizdeki sevgiyi arttırıyor.
Yine
Yani sevgi duygusal boyutta bedende bir takım hormonların
harekete.
harekete geçmesini, çoğalmasını sağlıyor.
Şimdi bu arada bir şu kitabı bir göstermek istiyorum ben. Çok harika bir kitap.
Bu kitap gerçekten elimden bırakamayarak okuduğum bir kitap. Yalnız Saim'cim kapağını hiç beğenmedim.
Tamam, bunu yeni baskısında değiştiririz yani bence de
Kapağını beğenmedim. Rengini hiç beğenmedim. Yani
kitabın içini yeteri kadar yansıtmıyor diyorsun.
ama hiçbir şekilde alakası yok içiyle. Bir de ismi de Sevmek için Doğarız. İsmi de şey gibi geliyor insana. Hani sıradan bir hafif bir hani
Hafif bir kitap duygusu. Halbuki çok ciddi bir çalışmanın ürünü bir kitap. Okuyanlar zaten empati üzerine aşağı yukarı oturmuş, empatinin önemini anlatan.
çok ciddi bir kitap ve gerçek olaylardan örneklerle devam ediyor. Gerçekten sorgulatıcı, bilgilendirici ve sevginin, empatinin önemini anlatan, okuması çok kolay bir kitap.
Şimdi peki bu kitabın üst başlığı empati olmadan sevgi olmaz başlığı.
Evet.
Zaten bu aynı zamanda sevginin bir hormondan ibaret ya da hormonlardan ibaret olmadığının da kanıtı. Tabii ki hormonların son derece önemli bir rolü var.
Sevgiyi başlatmak için var. <laughs> Şeyde, yani bebekle anne arasında.
Sevgiyi başlatmak için var. Devamında da şöyle bir rolü var tabii ki. Yani eğer sevgi için bir emek ortaya koyuyorsak ve bunu sürekli yapıyorsak sürekli olarak oksitosin hormonunu da salgılıyoruz. O aradaki sevgi duyduğumuz insanla bağımızı güçlendiren bir duyguyu da beraberinde getiriyor.
Mesela,
Yani o kişiye karşı kendimizi hep bağlı hissediyoruz. O kişiye hep sevgiyle yaklaşıyoruz. Sevdiğimizi söylediğimiz insanlarla aramızdaki ilişki bu. Ama eğer yeterince emek vermiyorsak o ilişkiye, bir süre sonra zaten ona bağlı olarak oksitosin salgılamamaya başlıyor vücudumuzda ve bir şey hissetmemeye başlıyoruz.
evet. Şeyde hatırlıyor musun? Michel Odent'in bir kitabını çıkarmıştık, Sezaryen diye. Orada anlatıyor.
Hayvanlar mesela sezeryenle
Doğum yaptıklarında.
doğum yaptıklarında anne yavrusuna bakmıyor. Çünkü sezaryende oksitosin salgı yok.
Evet. Doğum sırasında salgılanan bir şey çünkü.
Bu doğum sırasında ancak normal doğumla, doğal doğumla olduğunda oksitosin salgılanıyor. O da diyor ki yani insanlar da memeli hayvan sonuçta. Yani bilinçli ama memeli hayvan.
Tabii yani doğa karşısında bizim bir farkımız yok. Hani biz kendimizi diğer canlılardan ayırıyoruz ama daha üstün falan görüyoruz ama neticede doğanın karşısında biz de bir türüz sadece.
Üstün sanıyoruz, farklı sanıyoruz.
Yani diğer canlılar için geçerli olan birçok şey bizim için de geçerli.
Evet, o yüzden de bizde de hani sezaryenle doğum olduğunda sonuç aynı. Aslında anne ile çocuğun gerçek sevgi bağı olmuyor. Bilinç var ama. Onun için bırakmıyoruz çocuğumuzu, bakıyoruz.
Tabii yani bilinçli olarak kendi oksitosinimizi, oksitosin hormonunu daha sonra o emekle, çocuğumuza gösterdiğimiz emekle salgılamaya başlıyoruz.
Bir görev.
Orada daha sonra bir bağ tabii ki kuruluyor ama başlangıçta işi çok zor.
Doğal bağ değil de emekle gelen bağ, görevle gelen bağ, yapılması gerekle gelen bağ gibi oluyor.
Emeğin...
Oksitosin salgılanmıyor yani sadece birine alışkın olduğun için.
Hayır, o zaman
Alışkanlık oksitosini yaratmıyor.
şöyle alışkanlık değil benim kastettiğim. Yani birisini sevdik. Tanımadığımız bir insan hayatımıza girdi. Yani doğal hiçbir şey yok. Onun aramızda bir bağ yok. Ama ona karşı duygularımız farklılaştığı andan itibaren oksitosin salgılamaya başlıyor zaten vücudumuz. Onunla ilişkilerimizde bu salgıyı durmadan salgılıyoruz bu hormonları ve bu aramızdaki sevgi bağını giderek güçlendiren de bir şey. Yani sonradan da bizim emeğimizle ortaya çıkarabileceğimiz bir şey. 9 ay karnında taşımış bir kadın neticede yani onunla bir doğal bu anlamda bir bağım var.
Organik bağım var. Doğal bağım var.
Tamam belki doğal bir doğum yapmamış olabilir ama o bir sekteye uğratma, yani daha güçlü, doğar doğmaz inanılmaz duygular yaşamasını belki biraz engelleyebilir kadının.
Doğal olarak hani otomatik sevgi olmuyor.
Otomatik sevgi zaten hiçbir zaman için doğal da olsa eğer emek verilmiyorsa sonsuza kadar sürmüyor. Yani çocuğun da olsa bu, kardeşin de olsa eğer onunla kurduğun ilişki iki tarafı da tüketen bir ilişki ise nerede oksitosin salgılanacak ki? Yani nefret eder hale bile gelebilirsin. Ne kadar koşulların avantajlı olursa olsun. O nedenle ben yine şu formülün arkasında durduğumu söyleyebilirim. Sevgi emektir.
Sevgi emektir. Oksitosin ayrıca her cinsel ilişkide salgılanmıyor.
Cinsel ilişki demedim zaten. O kişiye karşı o kişiye karşı sevgiyle bir yaklaşımın varsa, yoksa
Orgazmda salgılanıyor. Sevgiyle yaklaştığında, yani sevgiyle, o sevgi hissinin olması lazım.
ama yani Öyle bir duyguyla mesela bir uzun ayrılıktan sonra öyle bir özlemle kucaklarsın ki oksitosin salgılarsın o sırada.
Ama orada özlem işte, özlem.
İşte yani o
Bir dokunmak da var, sarılmak da var. O da oksitosin salgılatıyor.
yaşadığın duyguların yoğunluğu yani burada. Tabii dokunmak mutlaka gerekiyor burada. Neden doğal doğumda oksitosin salgılanmıyor? O kanaldan geçme sırasında ancak doğada böyle programlamış kendisini.
Doğa bu işi biliyor. Doğaya güvenmek gerek. Kısaca hormonlar bizi yönlendirmiyor. Bizim yaşadığımız duygular bazı hormonların salgılanmasına, bazılarının salgılanmamasına yol açıyor. Sadece sevgi değil ki. Sonuçta korktuğumuz zaman da hormon salgılıyoruz. Kızdığımız zaman da hormon salgılıyoruz. Yani her duygu vücutta bazı hormonları harekete geçiriyor.
Harekete geçiriyor. Aslında hormonlarımızı biz neyi ne kadar salgılayacağımıza karar veriyoruz diyebiliriz burada.
Sonuç. Hormonlar dediğim şey aslında bizim duygularımızın mesajlarını ot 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 iletiyorlar. Postacılar yani. Bütün <laughs> bedene iletiyorlar mesajları.
Belki de duygularımızın mı bilemiyorum ama mesela algılarımızın desek sanki daha yerli yerine oturacak gibi. Çünkü önce ben algılıyorum. Bu algı bende bir duygu yaratıp mı hormon açığa çıkıyor, yoksa hormonu kışkırttığı için mi o duygunun içine giriyorum?
Sende bir duygu yaratıyor.
Bu da tartışılabilir bir şey. Bana sanki algılarımız hormonu harekete geçiriyor ve o hormon da bizim vücudumuzda hissedeceğimiz duyguyu ortaya çıkarıyor diye geliyor.
Yaratıyor. Yaratıyor.
Çünkü mesela korkma, önce bir ölüm tehdidi algılıyoruz. Bu ölüm tehdidi vücut çünkü otomatik olarak bizi korumaya programlı olduğu için ciddi bir adrenalin salgısını hemen vücuda pompalıyor ve bu bizim işte kaslarımızda daha hızlı koşmamız gerekiyorsa onunla savaşmamız gibi bir imkan yaratıyor bizim vücudumuzda. O adrenalin salgısıyla dolduğumuz andan itibaren o duyguyu da korkuyu da daha yoğun hissediyoruz biz. Yoğun bir şekilde hissediyoruz. O da işte hayatta kalmamız için yapmamız gereken her neyse onları yaptırıyor bizi. Ya da serotonin salgısı, mutluluk salgısı hormonu. Milli Piyango'dan en büyük ikramiyeyi aldığımızı öğreniyoruz. Birdenbire serotonin vücuda pompalanıyor ve kendimizi çok mutlu hissediyoruz.
Serotonin mi? <laughs>
Yani duygularımızı sanki arkasında yaratan fiziksel böylesine hormonlar var ama hormonları harekete geçiren esas olarak da bizim dünyayı algılayışımız.
Tabii serotonin her hormonun fazlası da zararlı.
Tabii tabii.
Örneğin mutluluk hormonu serotonin dışarıdan da alınıyorsa böyle hani içeriden dışarıdan çok fazla gelince insan çıldırabiliyor.
Kafayı yedirtebilir yani. Ama işte orada ne yapıyor? Vücut bunu engellemek için kendi salgısını durduruyor. O nedenle de yoksunluk krizleri yaşanır ya, dışarıdan alınmış bir takım hormonlara bağımlı olduysak vücut fazla hormon salgılamamak ve bundan ötürü de zarar görmemek için kendi hormonunu keser.
Dışarıdan yapılan destek durdurulduğunda kendisi de hemen hormon salgılamaz, gelebilir diye bir bekler.
Bir bekler.
İşte o arada o hormonun yoksunluğundan bir krize gireriz biz.
Birkaç gün süren, bir hafta süren bazen.
Evet, bir krize gireriz.
Eroin alırken de ne bileyim alkol yoksunluğu, eroin yoksunluğu, her türlü madde bağımlılığı. Hatta reçeteli ilaç yoksunluğu.
O da bir madde neticede.
Çünkü onlar bugün Amerika'da reçeteli ilacın bağımlılığı ciddi bir sorun. Çok ciddi bir sorun.
Ve doktorlar arasında da çok yüksek tabii.
Doktorlar arasında en yüksek, hatta Kaliforniya'da yaşadığım yıllarda o ana kadar bağımlı doktorları men ediyorlardı meslekten. Fakat bir süre sonra başa çıkamadılar. Yani doktor kalmayacak ellerinde ve değiştirdiler sırf doktorlar için işte atsız neler, narkotikler diye şey kurdular.
Bütün doktorları atmak zorunda kalacaklar, evet.
Bir takım farklı gruplar kurdular. Onları çünkü ellerinin altında.
Evet.
Yani çok daha kolay ulaşmak. Sonuçta bedenimiz şeyin farkında değil ki.
İstediği reçeteyi yazıp alabiliyor yani.
Ay bu kimyasal, ay bu yasalmış, bu yasa dışıymış. Bedenimiz bu arada aradaki bu farkı bilmiyor. Ve de trafik kazalarının büyük çoğunluğunun reçete ilaçlardan kaynaklandığını artık yavaş yavaş sigorta şirketleri anlamaya başladı. Hatta polis artık şu anda Amerika'da reçete ilaç kullanımı altında kaza yaparsan sana ceza yazmaya başladı. Galiba bu Kaliforniya'da başladı.
Uyuşturucu muamelesi görmeye başladı bir başka işte yani.
Evet, evet.
Alkol almışsın gibi.
Sonuçta senin yasal uyuşturucu almış olman vücudunda uyuşturucu olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Senin dikkatini dağıtıyor ve kazaya, ölüme neden olabiliyorsun.
Evet.
Ve bu çok yaygın. Oprah'ın programlarına çok kez görmüştüm böyle. Birçok kadınları çıkarıyor reçete ilaç bağımlılığı yaşamış, bırakamıyor. Öyle ki avuç avuç tutmaya başlıyor bir noktadan sonra. Doktora sırf o ilaçları almak için giden insan sayısı çok fazla.
Şimdi bu hani birçok insanın hayatında zaten var olan bir şeydir. Başka bir örnek vereyim ben. Hemen belki de bizi izleyenlerin büyük bir kısmı aynı şeyin içinde olabilir, döngünün içinde olabilir. Mesela acı biber yemeklerimize dökeriz ve acı biber aslında dilimiz yandığı için ne yapar?
Hı hı.
Vücut bununla baş etmek için vücudumuza endorfin salgılar.
Hı hı.
Ağrıyı acıyı dindirme.
<laughs> Acıyı dindirmek için.
Endorfin aslında morfinin doğal maddesidir. Bir morfinman bir morfine ne kadar ihtiyaç duyuyorsa bir süre sonra biz acı yemeye devam ettiğimizde aslında kendi salgımıza bağımlı hale geliriz ve kesmemeye başlar endorfinin miktarı.
Miktarı artar.
Tıpkı morfinmanlar nasıl dışarıdan ya da eroinmanlar giderek dozu arttırıyorlarsa, evet, ya da alkolikler fark etmiyor.
Ya da antidepresan alanlar. Evet.
Biz kendi salgımıza bağımlı olduğumuzun farkında olmadan daha yüksek dozda acılar yemeye başlarız. Bir başkasının belki öyle bir noktaya gelebiliriz ki dilin ucuna değdiğinde gözünden yaş fışkıracak kadar acıyı biz rahat rahat Hiç etkilenmeden yiyebilecek hale geliriz.
Ondan sonra da bir torba kırmızı pul biberi bir haftada tüketiriz.
Bir haftada tüketiriz. Bir doğal morfinman, o endorfinman olur çıkarız.
Evet.
Aslında zararlı mı? Değil tabii. Yani kendi salgımızın, vücudumuz tarafından salgılanan doğal bir maddenin keyfini sürmek aslında aranan o yemekten sonra o endorfinin vücuttaki rahatlığı aranan. Biz zannediyoruz ki yemek daha lezzetli hale geliyor. Hayır değil.
Ama alıyor ben. Sen şey yedin mi? Ben acı biberli reçel bile yedim.
Acı biberli reçel yediğimi hatırlamıyorum.
Resmen kırmızı, zehir gibi acı biberden yapılmış reçel Fransa'da bifteklerin üzerine sürüyorlar bir de onu. Şimdi önce ilk yediğimde yani güzel böyle şey baget ekmeğin içine biftek ve üzerinde acı biber, kırmızı acı biber reçeli. Şimdi benim abuk geldi yani nasıl bir şey bu diye et ve reçel, acı biber.
Çok abuk bir şey geliyor değil mi? Etle birlikte reçel.
Ama bir yedim.
Yiyince.
Denemeden bilemezsin bir şeyi.
Bak konu nereden nereye şimdi sevgi, hormon falan derken biz dağıldık gittik, böyle toparlayalım bence. Burada yeteri kadar konu üzerinde konuştuk sanıyorum bu.
<laughs> Olsun canım, işte muhabbet ediyoruz.
Böyle savrulmalar buradan çıkıyor. Evet, bunlar da işte artı sohbetin renkli tarafları.
Muhabbet ediyoruz. <laughs> Ama acıyla tatlı çok güzeldi bir arada. Hayat da öyle arkadaşlar. Acı ve tatlı bir arada.
Evet, özetle ne diyoruz ama burada?
Yani
Sevgi hormon ilişkisine evet, bu bir hormon olmadı, hormon vücudumuza salgılanmadan oksitosin hormonu
vücudumuzda hormonun olması sevginin kimyasal olduğu gerçeğini ifade etmiyor.
etmiyor. Yani tek başına bununla açıklanabilir bir şey değil. Sadece hormonlardan ibaret değil. Bilinçli bir çaba, bir emek bunun esas arka planında olan, zaten bu çabanın sonucunda biz oksitosini de salgılamaya devam ediyoruz. Bu nedenle sevdiklerimizi sürekli olarak sevebiliyoruz. Bu emeği kestiğimiz andan itibaren ne kadar doğal ortam bize hizmet etse de valla asla bir hormonla bu becerilebilir bir şey değil. Çünkü hormon kesilir zaten. Otomatik olarak hormon sona erer. Bitti deyip bugünkü programı da böyle kapatıyoruz.
Bitti. <laughs> Bitti.
Bitti. <laughs> Evet, gelecek programda görüşmek üzere.
<laughs>